Zaman zaman içinde, evvel zaman içinde, cinler cirit oynarken eski hamam içinde, beni yola saldılar. Yolda bir inci buldum. İnciyi yere verdim. Yer bana çimen verdi. Çimeni çobana verdim. Çoban bana koyun verdi. Koyunu Tatar'a verdim. Tatar bana at verdi. Elime berat verdi. Bindim atın sırtına. Sürdüm gittim bir ormana. Ormanda sular akar. Yüzer kuğu gibi kızlar. Döner döner bana bakar. Bu ormana konalım. Bir masal da biz uyduralım. Efendim, başlayalım masalımıza. Bir zamanlar çok ama çok yaşlı bir kadın varmış. İki dağ arasındaki ıssız bir vadide kuğularıyla birlikte yaşıyormuş. Bu vadi büyük bir ormanla çevriliymiş. Kadıncağız her sabah bastonuna dayana dayana ormana gider ama orada hiç boş durmazmış. O yaşına göre kuğular için ot keser, elinin yetiştiği kadarıyla yabani meyve toplar ve hepsini sırtına yükleyip evine taşırmış. Herkes onun bu ağırlığa dayanamayacağını sansa da o bunları eve götürmeyi başarırmış. Ne zaman birine rastlasa onu dostça selamlayarak "Merhaba hemşerim, bugün hava çok güzel değil mi? Sen şimdi şu yükleri nasıl taşıyacağıma şaşıyorsundur. Ama işte herkes kendi yükünü kendi taşımalı," diyormuş. Zamanla herkes onunla karşılaşmaktansa yol değiştirmeyi yeğler olmuş. Hatta ne zaman bir baba ve oğlunun yolu oraya düşse hemen oğlunun kulağına usulca "Şu koca karıdan kork, numaracının tekidir. Yani o bir büyücü," diye fısıldıyormuş.
Bir sabah genç ve yakışıklı bir delikanlının yolu ormana düşmüş. Güneş pırıl pırılmış. Kuşlar cıvıldıyor, hafif bir rüzgar yaprakları kımıldatıyormuş. Delikanlının neşesine diyecek yokmuş. O zamana kadar hiç kimseye rastlamamış. Ama birden yere diz çökerek elindeki orakla ot kesen yaşlı kadını görmüş. Kadın kestiklerini bir çarşafa yığmış. Yanında da içi armut ve elma dolu iki sepet varmış. Delikanlı, "Anacığım, bunların hepsini nasıl taşıyacaksın?" diye sormuş. Yaşlı kadın, "Taşıyacağım işte oğlum. Zengin çocuğu taşımaz böyle şey. Ama ben fakirim ya. Herkes bana etrafına fazla bakınma, kamburundan yakınma diyor. Benden kaçıyor. Yardım da etmiyorlar. Peki sen bana yardım eder misin?" diye sormuş. Ve sen kambur falan da değilsin. Bacakların da sağlam. Bu iş senin için çocuk oyuncağı. Zaten evim de pek uzakta değil. Şu dağın ardındaki vadide. Senin için iki adımlık yer, diye de eklemiş. Delikanlı kadının haline acımış. Benim babam fakir değil. Aksine çok zengin bir tüccar. Görüyorsun işte. Sen bu balyayı taşıyamazsın. Onu ben taşırım, demiş. Yaşlı kadın, "Oğlum, bunu yaparsan çok sevinirim," demiş. Tabii bir saatlik yolumuz var ama bu sana vız gelir. Şuradaki armutlarla elmaları da al, diye eklemiş. Genç delikanlı bir saatlik yolu düşününce bir tuhaf olmuş. Ama kadın onun yakasını bırakmamış. Yük dolu çarşafın ağzını bağlayarak onu delikanlının sırtına yüklemiş. İçi meyve dolu iki sepeti de eline tutuşturduktan sonra, "Gördün mü ne kadar kolay oluyormuş," demiş. Delikanlı, "Hayır vallahi hiç de öyle değil. Bu denk değirmen taşı gibi çok baskı yapıyor. Elmalarla armutlar da kurşun gibi ağır. Nefes alamıyorum," diyerek yüzünü buruşturmuş. Tüm yükü sırtından atmak istediyse de yaşlı kadın buna izin vermemiş. "Bak hele," demiş alayla. "Benim gibi yaşlı bir kadının her gün taşıdığı yükü delikanlımız taşıyamıyor. İş lafa gelince üzerlerine yok ama ciddiye binince toz olmaya kalkıyorlar hep," diyerek eklemiş. "Ne duruyorsun orada? Hadi bakalım. Kimse o yükü senin sırtından alamaz." Düz yolda yürüdükleri sürece delikanlı buna dayanabilmiş. Ama dağa tırmanmaya başlayınca bastığı yerdeki taşlar sanki canlıymış gibi ayaklarının altından yuvarlanıp gidince daha fazla dayanamamış. Kanter içinde kalmış ve "Anacığım, daha fazla yürüyemeyeceğim, biraz dinlenelim," demiş. Yaşlı kadın, "Hayır olmaz, gideceğimiz yere varınca dinlenirsin. Şimdi yürü bakalım, bir işe yara," diye karşılık vermiş.
Delikanlı yükünü sırtından atmak istemiş ama o denk sanki sırtına yapışmış gibiymiş. Sağa dönmüş, sola dönmüş, bir türlü ondan kurtulamamış. Koca karı bir kahkaha atarak bastonuna binip delikanlının etrafında dans etmeye başlamış. "Bozulma oğlum, suratın horoz ibiği gibi kızardı. Sen şu yükü eve kadar taşı da sana orada iyi bir bahşiş vereyim," demiş. Oğlan kaderine boyun eğerek sabırla kadının peşinden gitmiş. Koca karı birden çevikleşmiş. Bir sıçrayışta oğlanın taşıdığı dengin üstüne binmiş. Zayıf gibi görünse de şişko köylülerin ağırlığındaymış. Delikanlının dizleri titriyor ve yürümek istemiyormuş. Ama bu kez koca karı sopayla ve ısırgan demetiyle çıplak bacaklarına vurmaya başlamış. Neyse delikanlı oflaya poflaya dağa tırmanmış ve tam yere kapaklanacağı sırada yaşlı kadının evine varmış. Kuğular yaşlı kadını görünce kanat çırpa çırpa onlara doğru koşarken, "Yaşlı kız, yaşlı kız, mızmız da mızmız, mızmız da mızmız" diye bağırışmışlar. Onların arkasında elindeki sopasıyla bir kız çıka gelmiş. Uzun boylu ve güçlü biriymiş ama çirkin mi çirkinmiş. Yaşlı kadına, "Hanım anne, başına bir şey mi geldi? Çok geç kaldın da," diye sormuş. "Yok kızım, başıma bir şey gelmedi. Tam tersine iyi kalpli bu delikanlı yükümü taşıdı. Hatta yorulduğumda beni de sırtına aldı. Böylece bu yol bu kez bana hiç de uzun gelmedi. Yolculuğum neşeli geçti, çok eğlendik," diyen koca karı delikanlının sırtından inerek elindeki sepetleri almış ve ona dostça sırıtarak, "Şu kapı yanındaki sıraya otur, dinlen biraz, ücretini hak ettin, unutmadım yani," demiş. Sonra kuğuları güden kıza dönerek, "Sen içeri gir kızım, genç bir delikanlıyla bir arada olman yakışık almaz. Ateşe yağ dökmeye gelmez. Sonra bakarsın sana aşık oluverir," demiş. Bunun üzerine delikanlı kendi kendine, "Ağlasam mı gülsem mi? Şu kıza bak, 30 yaş daha genç olsa yine kılım kıpırdamaz," diye aklından geçirmiş. Bu sırada koca karı kuğularını kendi çocuklarıymış gibi okşayıp sıvazladıktan sonra kızıyla birlikte eve girmiş. Delikanlı da bir ağacın altına uzanmış. Hava ılıkmış, her yanı kaplayan yeşil çimenler, çuha çiçeği, kekik ve daha bir sürü yaban çiçekle doluymuş. Tüm bunların ortasından suyu billur gibi olan bir kaynak akıyormuş. Güneş ışınlarının oynaştığı bu suda bembeyaz kuğular yüzüyorlarmış.
"Burası gerçekten çok güzel," diye mırıldanmış delikanlı. "Ama öyle yorgunum ki canım biraz uyumak istiyor. Yeter ki rüzgar çıkıp bacaklarımı üşütmesin. Çünkü dayak yemekten canları çıktı." Henüz uykuya dalmış ki koca karı çıka gelmiş ve onu sarsarak, "Hadi kalk, burada kalamazsın. Elbette sana çok çektirdim. Ama yine de hayatta kaldığına şükret. Şimdi seni ödüllendireceğim. Sen bir tüccar oğlusun. Paraya ve mala ihtiyacın yok. Al, bu başka bir şey," dedikten sonra onun eline zümrüt işlemeli ufak bir kutu sıkıştırmış. "Bunu iyi sakla, sana şans getirecek," diye de eklemiş. Genç delikanlı ayağa fırlamış. Şimdi kendini zinde ve güçlü hissediyormuş. Hediyesini aldıktan sonra yaşlı kadına teşekkür ederek kuğu çobanı çirkin kıza bir kere bile dönüp bakmadan yola koyulmuş. Bir süre böyle gittikten sonra bile ta uzaktan kuğuların neşeli seslerini hala işitebiliyormuş. Delikanlı az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Evinin yolunu bulmak için vahşi ormanda 3 gün boyunca didinmiş durmuş ama en sonunda kaybolduğunu anlamış. Bazen bir ırmak başında, bazen bir ağacın üzerinde uyuyarak, yabani meyveleri yiyerek dolaşıp durmuş. Derken büyük bir kente varmış. Kimse onu tanımadığı için hemen muhafızlar onu yakalamışlar ve doğru saraya götürüp kral ve kraliçenin huzuruna çıkarmışlar. Delikanlı diz çökmüş ve cebinden çıkardığı zümrüt işlemeli kutuyu kraliçenin ayaklarının dibine bırakmış. Kraliçe kutuyu alıp kapağını açmış ama içine bakar bakmaz ölü gibi yere düşmüş. Bunun üzerine muhafızlar kralın emriyle delikanlıyı yakalayıp zindana atmışlar. Delikanlı ne olduğunu anlayamadan kendini zindanda bulmuş. Derken kraliçe gözlerini açmış ve delikanlıyı tekrar huzuruna getirmelerini emretmiş. Sonra herkesi dışarı çıkartmış. Kraliçe onunla yalnız kalınca acı acı ağlayarak derdini dökmüş. "Ah delikanlı, bunca şan ve şöhret, bunca zenginlik neye yarar ki? Ben her sabah üzüntü ve sıkıntıyla uyanıyorum. Benim 3 tane kızım vardı. Bunlardan en küçüğü o kadar güzeldi ki herkes ona dünya harikası diyordu. Teni kar gibi beyaz, yanakları elma gibi kırmızı, saçları da güneş gibi parlardı. Ağladığı zaman gözlerinden yaş değil, inci taneleri dökülürdü. 15 yaşına bastığında kral onu ve diğer 2 kardeşini tahtına çağırdı. En küçük kızım salona girdiğinde herkesin gözleri nasıl fal taşı gibi açıldı anlatamam. Sanki oraya güneş doğmuş gibiydi. Kral, kızlarım ben ne zaman ölürüm bilmem ama benden sonra hepinize ne düşeceğine şimdiden karar vermek istiyorum. Hepiniz beni seviyorsunuz ama beni en fazla seven ben öldükten sonra tahtıma oturacak dedi.
Her biri en çok kendisini sevdiğini söyledi. Ama kral bunu kelimelere dökün bakalım diye karşılık verdi. Büyük kızım, ben babamı en tatlı şekermiş gibi seviyorum dedi. Ortanca kızım, ben babamı en sevdiğim elbise kadar seviyorum dedi. Ama küçük kızım sustu. Bunun üzerine babası, ya sen kızım, sen beni ne kadar seviyorsun diye sordu. Bilmiyorum dedi kızım ve benim sevgimi hiçbir şeyle ölçemezsiniz diye de ekledi. Ama babası bir şeyler söylemesi için diretti. Sonunda küçük kızım babasına, en sevdiğim yemek bile tuzsuz olursa bir işe yaramaz. Bu yüzden ben sizi tuz kadar seviyorum babacığım dedi. Kral bunu duyunca öfkelendi. Madem ki beni tuz kadar seviyorsun, o halde ödülün de tuz olsun diye haykırdı. Bir torba tuzu küçük kızımın sırtına yükletip bağlattıktan sonra onu saraydan kovarak iki muhafızın yardımıyla vahşi bir ormana bıraktırdı. Hepimiz onun için yalvarıp yakardık ama kralı yumuşatamadık. Daha sonra kral yumuşadı ve zavallı kızımızı ormanda arattı. Ama kimse onu bulamadı. Vahşi hayvanlar tarafından parçalandığını düşündükçe üzüntüden ne yapacağımı bilemiyorum. Bazen hayatta olduğunu düşünüyor ve belki de ona acıyan birinin yanına sığınmıştır diye teselli bulmaya çalışıyorum. Senin verdiğin o zümrüt işlemeli kutuyu açınca içinde tek bir inci gördüm. Kızımın gözyaşına çok benziyordu. İşte bu beni öyle heyecanlandırdı ki bilemezsin. Söyle bana, bu inciyi nereden buldun diye sormuş. Delikanlı da ona başından geçenleri başından sonuna kadar anlatmış ve inciyi ormandaki yaşlı kadının verdiğini, ancak kadından biraz çekindiğini, çünkü onun bir büyücü olduğunu, kraliçenin kızını da ne gördüğünü ne de onun hakkında bir şey duyduğunu söylemiş. Bunun üzerine kral ve kraliçe o yaşlı kadını aramaya karar vermişler. İncinin geldiği yerden kızlarından bir haber alabileceklerini düşünüyorlarmış. Yaşlı kadına gelince vadideki kulübesinde iplik çekmekle uğraşıyormuş. Hava çoktan kararmış. Derken ocağın altından çıkan bir kıvılcım acayip bir ışık saçmış. Birden dışarıda bir gürültüdür kopmuş. Kuğular otlaktan dönüyormuş. Sesleri onlar çıkarıyormuş. Çok geçmeden kuğu çobanı çirkin kız da içeri girmiş. Yaşlı kadın hiç konuşmadan kıza hoş geldin der gibi hafifçe kafasını sallamış. Kız çıkrığın başına geçerek iplik çekmeye başlamış. Bu işi öyle bir neşeyle yapıyormuş ki küçük bir kız gibiymiş.
Böylece 2 saat boyunca karşılıklı oturmuşlar ama tek laf etmemişler. Derken pencerede bir hışırtı duyulmuş. Ateş gibi yanan bir çift göz içeriye bakmaktaymış. Bu 3 kez hu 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 diye bağıran bir baykuşmuş. Yaşlı kadın başını biraz yukarı kaldırarak "Hadi bakalım kızım, dışarı çık ve işini yap" demiş. Kız ayağa kalkarak eline bir fener alıp dışarı çıkmış. "Nereye gitti bu kuş?" diye söylenerek otluğa geçerek vadiye doğru yürümüş. Derken bir gölün yanına gitmiş. Burada 3 tane meşe ağacı bulunuyormuş. Bu arada dağların ardından dolunay çıkmış. Etraf o kadar aydınlanmış ki yerde bir toplu iğneyi bile görebilirmişsin. Bunun üzerine kız önce elbiselerini çıkarmış. Sonra da yüzünü örten çirkin deri maskeyi çekip çıkarmış. Ortaya dolunaydan da güzel bir kız çıkıvermiş. O kadar güzelmiş ki o kır saçlar gitmiş. Yerini güneş ışını gibi parlayan altın sarısı gür saçlara bırakmış ve bu saçlar onun vücudunu manto gibi örtmüş. Gözleri gökyüzündeki yıldızlar kadar parlakmış. Yanakları da elma çiçeği gibi pembeymiş. Göle girip yıkanmaya başlamış. Gölde çobanlık ettiği kuğular da varmış. Onlar da nazlı nazlı yüzüyorlarmış. Bu iş bittikten sonra maske şeklindeki deriyi de suya sokup kuruması için çimenlerin üstüne yaymış. Kendisi de elbisesini giyinerek gölün yanındaki ağacın dibine oturmuş. Ay ışığında gölde yüzen kuğuları seyretmeye başlamış. Ne var ki bu güzel kız çok üzgünmüş. Birdenbire hıçkırarak ağlamaya başlamış. Gözlerinden akan yaşlar inci taneleri olup uzun saçlarının arasından yere akıyormuş. Yakınındaki ağaç dallarının hışırtısını duymasa belki daha saatlerce orada kalacakmış. Derken avcıdan kaçan bir ceylan gibi yerinden sıçramış. Ay tam o sırada bir bulutun arkasına saklanmış. Rüzgar elindeki feneri söndürmüş. Birden genç kız yüzüne yine eski çirkin deriyi yapıştırıvermiş ve oradan hızla kaçmış. Kız tir tir titreyerek eve dönmüş. Yaşlı kadın kapı önündeymiş. Kız başına gelenleri anlatmak istediyse de o, "Hepsini biliyorum" demiş. Sonra kızı içeri sokup çıkrığın başına oturtarak eline bir çile yün vermiş. Ama kendisi oturmadığı gibi eline bir süpürge alarak etrafı süpürmeye başlamış. Kıza, "Her taraf tertemiz olmalı" demiş. Kız, "Ama anacığım neden böyle geç saat işe başladın? Niyetin ne?" diye sormuş. Bunun üzerine yaşlı kadın, "Saatin kaç olduğunu biliyor musun?" diye sormuş. Kız, "Daha gece yarısı olmadı. Sanırım 11'e geliyor" diye yanıt vermiş. Yaşlı kadın, "Tam 3 yıl önce bugün buraya geldiğini unuttun mu yoksa? Zamanın doldu. Artık birlikte kalamayız" demiş.
Kız dehşete kapılarak, "Ah anacığım, beni evden mi atıyorsun? Nereye gideyim peki? Başka evim barkım ya da bir arkadaşım yok ki. Şimdiye kadar senin bir dediğini iki ettirmedim. Beni gönderme," diye ağlamaya başlamış. Bunun üzerine yaşlı kadın, "Ben burada fazla kalamam kızım. Buradan ayrılmadan önce evin tertemiz olması lazım. Onun için beni işimden alıkoyma. Sana gelince merak etme. Bu evi sana vereceğim. Ağladıkça döktüğün incileri de satar her ihtiyacını giderirsin," demiş. Kız, "Ama söyle bana neler oluyor?" diye sormuş. Yaşlı kadın, "Beni işimden alıkoyma dedim ya sana. Yüzündeki deriyi çıkar. Bana geldiğin gündeki ipek elbiseni giy. Sonra da seni çağırıncaya kadar odanda bekle," diye yanıt vermiş. Onların durumu böyleymiş. Biz gelelim delikanlı ile birlikte vadideki yaşlı kadını aramaya çıkan kral ve kraliçeye. Meğer hep birlikte ormana varınca delikanlı gece yarısı onlardan ayrılarak yalnız kalmış. Ama ertesi sabah doğru yolda yürüdüğünden emin o gün akşama kadar yürümüş. Derken hava kararmış. Bir gölün başına gelmiş. Gölde bembeyaz kuğular yüzüyormuş. Bir süre onları izlemiş. Sonra da yolunu şaşırmamak ve yırtıcı hayvanlardan korunmak için gölün yanındaki ağaca tırmanmış. Geceyi burada geçirecekmiş. Ay çıkıp da etrafı aydınlattığında dağdan aşağı inmekte olan bir karartı görmüş. Elinde değneği olmasa da bunun daha önce koca karının evinde gördüğü kuğuların çobanı çirkin kız olduğunu anlamış. Kendi kendine, "Bir büyücüden kurtuldum, şimdi öteki çıktı başıma," diye söylenmiş. Ama kız gölün başına gelip soyunup yüzündeki çirkin deri maskeyi de çıkarınca hayretler içinde kalmış. Altın saçlarını da salıverince ömründe görmediği bir güzellikle karşılaşmış. Şaşkınlık ve heyecandan neredeyse ağaçtan aşağıya düşecekmiş. Adeta soluğu kesilmiş. Boynunu yapraklar arasından uzatabildiği kadar uzattıktan sonra onun bembeyaz kuğular arasında yıkanmasını izlemiş. Sonra kızın sudan çıkıp giyindiğini ve ağacın altına oturduğunu görmüş. Ama kızın birdenbire hıçkıra hıçkıra ağladığını duymuş. Ağaçtan daha da eğilerek bakmış ve kızın ağladıkça gözünden akan yaşlar bir inci tanesine dönüşüp ay ışığında parlayarak kızın saçlarından süzülerek yere düştüğünü görmüş. O zaman bu dolunay kadar güzel kızın kral ve kraliçenin aradığı kızları olduğundan emin olmuş. Ancak öne fazla mı eğilmiş nedir yoksa başka bir nedenle mi dal gürültüyle çatırdamış. Aynı anda kız yine yüzüne deriyi geçirmiş ve bir ceylan gibi sıçrayarak oradan kaçmış. Tam o sırada ay bulutların arkasına girmiş. Öyle ki delikanlı kızı bir daha görememiş.
Kız gittikten sonra delikanlı ağaçtan inmiş, yere dökülen incileri toplamış ve hızlı adımlarla onun peşine düşmüş. Çok gitmeden alacakaranlıkta çimler üzerinde yürüyen iki karartı görmüş. Bunlar kral ve kraliçeymiş. Ta uzaktan yaşlı kadının evinden sızan ışığı görüp oraya doğru gitmekteymişler. Delikanlı hemen onların yanına gelmiş ve onlara göl başında tanık olduğu mucizeyi anlatmış ve yerden topladığı incileri göstermiş. Onlar da artık bu kızın kendi kızları olduğundan emin olmuşlar. Heyecan ve sevinçle yola koyulmuşlar ve az sonra kulübeye varmışlar. Her taraf bembeyaz kuğularla doluymuş. Hepsi başlarını kanatlarının altına sokmuş uyuyorlarmış. Nitekim hiçbiri kıpırdamamış. Yaşlı kadının bir büyücü olduğunu düşündüklerinden korkarak kulübenin penceresinden içeri bakmışlar. Yaşlı kadın başını eğmiş iplik çekmekteymiş. Etrafa bakındığı yokmuş. Bulunduğu odada, yan odada tertemizmiş. Ama kız meydanda yokmuş. Bir süre öylece baka kalmışlar. Sonunda cesareti ele alarak hafifçe camı tıkırdatmışlar. Yaşlı kadın onları bekliyor gibiymiş. Ayağa kalkarak kapıyı açmış. Onları dostça selamlamış. "Buyurun, buyurun, ben de sizleri bekliyordum," demiş. İçeri girdiklerinde yaşlı kadın onlara, "Benden sakın korkmayın. Ben aslında bir orman perisiyim. Kızınızı 3 yıl önce korkmuş bir şekilde ormanda bulduğumda benden korkmasın diye yaşlı bir köylü kadına dönüştüm. Ve yanına gittim. Çok üzgündü. Bana başından geçen her şeyi anlattı. Sizi tuz gibi sevdiğini söylediği için onu saraydan kovmuşsunuz. Ama bir gün onu kovduğunuz için pişman olup geleceğinizi biliyordum. Sizin kızınız o kadar iyi ve cana yakın ve o kadar güzel ki 3 yıl boyunca onu kötülüklerden korumak için yüzüne büyülü, çirkin bir deri taktırdım. Dayandı ve büyüyü bozmadı. Kendisine bir şey olmadı. 3 yıl boyunca kuğu çobanlığı yaptı. Kötü bir şey öğrenmedi. Tertemiz bir kalbi var. Ama sizin de yeterince üzüldüğünüzü ve pişman olduğunuzu biliyorum," demiş. Bir yandaki odaya giderek "Gel bakalım kızım," diye seslenmiş. Kapı açılmış, kralın kızı gözükmüş. İpek elbisesi içinde altın sarısı saçlarıyla, pırıl pırıl gözleriyle karşılarındaymış. Sanki gökten bir melek inmiş. Kız anne ve babasının kucağına atılarak onlara sarılmış, öpmüş. Hepsi sevinçten ağlamışlar. Kız ağlar ağlamaz gözünden inci taneleri dökülmeye başlamış. Delikanlı onların yanında duruyormuş. Genç kız onu görünce kıpkırmızı kesilmiş. Kalbi hızla çarpmaya başlamış. Neden böyle olduğunu kendisi de anlamamış. Kral, "Sevgili kızım, beni affet. Senin beni ne kadar sevdiğini anlayamadım. Ta ki bir gün en sevdiğim yemeğe aşçı tuz atmayı unutana kadar. O zaman anladım ki tuz çok değerli ve anladım ki sen beni diğer kızlarımdan daha çok seviyorsun. İşte bu yüzden krallığımı sana bırakıyorum. Lütfen bizimle geri dön," demiş. Bunun üzerine orman perisi, "Buna ihtiyacı yok. Çünkü dökeceği her damla gözyaşı denizdekilerden ve sizin sarayınızdakilerden kat kat güzel birer inci tanesine dönüşecek. Yaptığı hizmetlere karşılık da ona evimi ve kuğularımı bırakıyorum," demiş. Bu sözleri söyler söylemez yaşlı kadın çok güzel bir periye dönüşmüş ve ormanın derinliklerine doğru gözden kaybolup gitmiş. Sonra ne mi olmuş? Birdenbire duvarlar çatırdamaya başlamış ve küçücük ev koskocaman bir saraya dönüşmüş. Dışarıdaki bembeyaz kuğular da çok güzel birer genç kıza dönüşmüşler ve hepsi güzel kızın nedimeleri olup hizmet için seferber olmuşlar ve krallara layık bir sofra kurmuşlar. Kral, kraliçe, delikanlı ve güzel kız bütün bu olanlara şaşırıp kalmışlar. Sofraya oturup yiyip içmişler. Kral ve kraliçe tekrar sarayına dönmüş. Delikanlı ve güzel kız da evlenip orman perisinin hediye ettiği bu güzel sarayda onlara hizmet eden güzel nedimelerle ve artık üzüntüden değil sevinç gözyaşlarından olan hiç bitmeyecek incileriyle sonsuza kadar mutlu mesut yaşamışlar. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı uyduranın başına, biri bu masalı anlatanın başına, birisi de bu masalı dinleyen güzel yürekli insanların başına gelsin. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Başka bir masalda buluşmak üzere.